İşte ilk 15 dakikamız başladı bile. Sarı konuyla başladık. Türkiye'de gençler ne istiyor diye konuşacağız. Psikiyatrist Profesör Doktor Hakan Türkçapar bizimle. Hoş geldiniz. Galatasaray Üniversitesi öğretim üyesi, gençlik sosyolojisi uzmanı doçent doktor Hakan Yücel de bizimle. Hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Bir TÜİK raporunu okumak istiyorum. 2024 verisi bu. 15 ile 24 yaş arasında 13 milyon genç var ve bu 13 milyon genç toplam nüfusun %15'i demek. Bir başka matematiksel bakış açısıyla da işte 7 kişiden biri genç kategorisine giriyor. Ülke için çok değerli olması gereken bir gruptan söz ediyoruz. Peki genç olmak Türkiye'de ne anlama geliyor? Sizinle başlayalım Hakan Hocam. İki Hakan Hocam var, sizinle başlayalım.
Tabii, tabii. Yani bu uzun tartışılacak bir konu ama genç olmak, 10 yıl önce bir gazete yazısı başlığımdı.
Muhakkak.
Genç olmak zor zanaat diye. 80'li yıllardan beri Türkiye'de genç olmak çok zor. Gençler ne istiyor? En temel olarak saygınlık istiyor. Ondan sonra da katılmak istiyor. Yani bence kuşaklar arasındaki problemlerin en temeli, evrensel olanı saygınlık. Yani yetişkin muamelesi görmek ve süreçlere de katılmak. Zaten gençle yaşlıyı eğer sosyolojik anlamda alırsak eskilik yenilik üzerinden eskiler yönetiyor, gençler de yönetime katılmak istiyor. Böyle diyebiliriz. Tabii bunun yanı sıra ekonomi de var.
Siz gençlik üzerine çok araştırma yapan, çok kafa yoran yıllardır birisiniz.
Hı.
Gençleri tanımlarken yaştan söz etmek şart mı? Siz nasıl tanımlıyorsunuz kişisel olarak?
Çok güzel bir soru. Aslında şart değil. Yani genç olmak, yeni olmak, eğitim süreci içinde olmak ve karar süreçlerine katılmamak. Aslında en temel tanımı, sosyolojik tanımı böyle.
Alınmamak mı, katılmamak mı karar süreçlerine? Yani kabul edilmemek, dahil edilmemek.
Katılamamak, katılamamak.
Evet, katılamamak.
Eğer bunları yapıyorsanız yetişkinsiniz. Ve bazen bu yıllar alabiliyor. Yani 40'lı yaşlarda bile artık genç olmaktan bahsediyoruz. Gençliğin uzamasından, çünkü işte genç işsizliği, kariyerin uzun sürmesi vesaire gibi nedenlerle bence buradan bakmak daha doğru olur.
Doğru.
Yani biyolojik bir kategori olarak değil, toplumsal bir durum.
Değil mi?
Tıpkı toplumsal cinsiyet gibi. Mesela kadın olmakla dişi olmak aynı şey değil. Biyolojik durumdan farklı bir şey. Genç olmak da tabii ki ergenlik dönemi diye bir şey var ama toplumsal anlamda farklı bir şeyden bahsediyoruz.
Doğru.
Kanımca.
Ergenlik dediniz. Şimdi gençlik, evet, ergenliği de kapsayan bir kimlik oluşumu süreci aslında. Bu süreç içerisinde yeterince desteklenenlerle desteklenmeyenler arasında nasıl farklar var?
Şöyle aslında 12 yaşla işte 24 yaşa kadar sürüyor aslında biyolojik anlamda düşündüğümüzde ve bu dönem biyolojik olarak hani beynin yapılandığı ve son halini aldı. Hatta işlem hızı olarak insan beyninin en hızlı çalıştığı dönem 24 yaş civarı. Yani genç insanda böyle bir aileden çıkıp artık aile beğenisinin yerine akran onayının, akran gruplarının önem kazandığı bir dönem.
Ve kendisini birey olarak ortaya koyduğu bir dönem artık, hani ayrı bir işte o hocamın saygınlık dediği şeyi de istediği bir dönem. Birey olarak kendini geliştirmek istediği bir dönem ve bunu da genelde akran grupları içinde gerçekleştirdiği bir dönem. Özellikle hani gençlerin bu konuda desteklenmesinden öte eğer önlerine engel çıkartılmazsa zaten gençler o yolunu bulur diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Gölge etmemek kafi diyorsunuz.
Evet, evet. Çünkü hani tarih boyunca o dönem insanın kendini kanıtladığı, toplumsallaştığı, kişiliğini geliştirdiği ve bir şeyler yaptığı, bir şeyler ürettiği bir dönem.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hatta daha yenilikçi ve yaratıcıdır yani genç insanların zihni. Tabii ki kendine göre handikapları var ama o yenilik arayışı, o hız, o dinamizm bence bütün toplum için önemli.
Hı hı.
Biyolojik anlamda hani genç yaş sınırını aşsa da hani genç dediğimiz insanlar da herhalde o yeniliği, o dinamizmi sürdüren kişilere deniyor ama tabii ki biyolojik olarak da bir gençlik dönemi diye bir şey var.
Hı hı. Tabii. Hı hı. Birey olmak dediniz. Birey olma çabasındaki gençler ya da birey bilinci gelişmiş gençler neden yetişkinler tarafından bencil diye etiketleniyor?
Burada esas sorun iletişim sorunu. Yani eski kuşağın kendi kurallarına göre düşünmesi. Bir de gençlerle yaşlılar arasında, yetişkinler arasındaki ilişki aslında bir iktidar ilişkisi de. Yani yapısal bir durum da var.
Hı hı.
Burada hani dengeyi sağlamak için iktidarda paylaşmayı kabul etmek gerekiyor. Bencillik konusunda şunu söyleyebilirim. Yani bireyci değil gençler aslında. Birçok araştırma bunu gösteriyor. Birey, özne olma çabasındalar ve özne olma isteği, yani saygın bir birey olma, işte özgürlük alanına sahip olma, hocamın dediği gibi potansiyelini gösterebilme şansına sahip olma isteği çok yoğun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunun için de dayanışmaya da giriyorlar. Çünkü bireysel olarak özgür olmamız için başka bireylerin de özgür olması gerekiyor.
Hı hı.
Saygın olmamız için saygı duymamız da gerekiyor. Buralardan bence okumakta fayda var.
Hı hı.
Kuşakları anlamaya çalışmak gerekiyor. Anlamak da şudur: neyi neden yaptığını doğrudan kendisine sormak. Biz saha araştırmalarında bunu yapıyoruz.
Hı hı.
Yani gençlere bir kaynak olarak bakıyoruz. Yani onları ciddiye alıyoruz. Pratiklerine bakıyoruz, söylemlerine bakıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İçeriden anlamaya, kavramaya çalışıyoruz. Bu yapıldığı zaman zaten gerçeklikte anlaşılmış olur kanaatimce.
Kulak vermek ve dinlemekten söz ediyorsunuz. Sonra da anlamaya çalışmaktan. Size bir de şunu sormak istiyorum. Başında Kavak Yelleri esmek, delikanlı gibi ifadeler. Böyle hafif bir küçümseyici ton, bir ön yargı içeriyor değil mi?
Hı hı. Evet ve bunlar büyük ölçüde de bir kurgu. Çünkü hani kişisel gelişim diye bir şey var. Bazı insanlar erken olgunlaşır, bazıları hiç olgunlaşmayabilir. İşte benim gibi gençlerle hep bir arada olan işte üniversite hocaları bazen kendini hep genç zanneder. Sadece aynaya baktığında genç olmadığını anlar.
Tabii bazı kurgular çok yaygınlaşırsa bir gerçeklik de oluşturabiliyorlar.
Evet.
Böyle bir algı oluşuyor. Yani bence bu aslında iktidar paylaşımıyla çok ilgili. Hani gençleri biz delikanlı, işte duygularıyla hareket eden kişiler olarak görürsek tabii ki doğal olarak biz onları karar süreçlerine dahil etmeyeceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Buna karşılık da başka avantajlar olacak. Mesela şımartılabilecekler.
Hı hı.
Bence biraz böyle bakmak lazım. Yani bunları kişisel okumak gerekiyor. Ben gerçi psikolog değilim. Hani alana girmek istemiyorum ama hani bireysel olan özellikleri belli bir yaş grubunun tamamına atfetmek bence doğru değil.
Hı hı. Hı hı.
Bir de antropolojik araştırmalar bize şunu gösteriyor. Mesela işte Ödipus kompleksi gibi kompleksler ilkel denilen gruplarda yok. Yaş hiyerarşisi var ama bu kadar güçlü değil, bu kadar modernlikteki kadar gelişmiş değil.
Hı.
Dolayısıyla bunların tarihsel olduğunu da düşünmemizde bence fayda var ama önemli bu.
Hı.
Yani öyle kodlama yaptığımız zaman ona göre de ilişkiyi kuruyoruz ve maalesef ciddiye de almıyoruz. Oysa özellikle üniversite çağında gençlerin ciddiye alınmak, muhatap alınmak gibi bir problemleri var.
Evet.
İkinci kez tekrarlıyorum ama önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Buna katılıyor musunuz?
Evet. Yani gençlik dönemi işte muhakkak bunalım dönemidir, işte çalkantı dönemidir, krizdir.
Krizler çıkar.
Bu araştırmalar da bunun böyle olmadığını
Hep böyle.
Hı hı.
gösteriyor. 90'lı yıllarda bizim klinikte yapılan ve hem işçi hem öğrenci gençler arasında hani böyle bir özelliği yok. Aksine o dönemde eğer bir problem varsa aslında o var olan bir psikolojik rahatsızlığın ilk ortaya çıkışı gibi.
Hı. Hı hı.
Şimdi genelde hani o ailelerimiz o çocukluk döneminde ilk çocuk dünyaya geldiğinde maalesef günümüz dünyasında şöyle bir anlayış var. Sanki bir heykeltıraş gibi aile ve çevre onu yontup istediği şekli verecek gibi.
Hı hı.
Oysa ki hani çocuk dünyaya hem geçmişin hem o aile geçmişinin genetik donanım, insanlığın hani ortak biyolojik deneyimiyle birlikte bir hazır malzeme geliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla hani çocuk yetiştirme böyle bir heykeltıraşlık, mühendislik işinden çok bir bahçıvanlık işi gibi. Yani
Hı hı.
Hı.
ne bileyim işte bir portakal çekirdeğinden portakal olur. Ha mühim olan nedir?
Hı hı.
Onun yetişeceği uygun bir ortam hazırlamak.
Evet.
Şimdi o dönemde adeta bir insan zihni bir sünger gibi her şeyi çeker. Gençlik döneminde ise bir yalınlaşma, bir hatta beyinde de bir budanma oluyor ve son derece daha fokus oluyor.
Hı.
Ve o zaman da o çocukluk dönemindeki heykeltıraşlık çabalarında iflas etti ve dolayısıyla da aileye isyan edildiği bir dönem.
Evet.
Hani çocukken efendim piyanoya götürülmüş, işte spor yaptırılmış, yabancı dil dersi aldırılmış ama çocuğun tabiatına belki de uymayan şeylere bu sefer genç o dönemde hayır demeye başlıyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
O zaman da ne oluyor? İşte gençlik isyan dönemi veya bunalım dönemi gibi görülüyor.
Hı hı.
Oysa ki aslında kendi Varoluş biçimi neyse o varoluş biçimini gerçekleştirmesi için ailenin ona yol açması gerek.
Dile de yansıyor. Hı hı.
Yani istediği kalıba sokmaya çalışmak değil, onun özellikleri neyse o özellikleri.
Hı hı.
Çünkü herkes ailenin hayal ettiği özelliklere sahip olmayabilir. O konuda biraz sanırım iş çevreye, ailelere düşüyor.
Hı hı.
Aile eğer o saygın ilişkiyi kurabilirse ergenle de ilişkileri iyi olur.
Hı hı.
Ama bir çocuktan bekledikleri davranışları beklerlerse iyi olmaz.
Hı hı.
Çünkü o dönemde doğal olan, sağlıklı olan gencin kendi akranlarıyla uyuşması ve akran onayı olmadığında, o akran grubunu oluşturamadığında ya da sağlıklı oluşturamadığında işte o zaman maalesef o dönem sıkıntılı geçiyor.
Hı hı. Evet. Peki, şimdi gençlik hayal kurmak demektir ama öte yandan gençlerin en büyük sıkıntısı sanki bir gelecek kaygısı. Çünkü büyük bir işsizlik, genç işsizliği de var. Herhalde hayal kurmasını gençlerin gelecek kaygısı mı engelliyor? Ne dersiniz? Ya da başka hangi etmenler var burada?
Aslında gençler hayal kuruyor ama hayal kırıklığına uğrayarak bu hayalleri kuruyorlar ve bu son 10 yıllarda aslında dünyada da zorlaştı, Türkiye'de ayrıca zorlaştı. İşte eğitimle hani yükselme ihtimali azaldı. Bu eğitimin yaygınlaşmasıyla da tabii ki ilişkili bir şey.
Hı hı.
Burada hani gelecek kaygısının da aynı zamanda çoklu krizlerle düşünülmesi gerektiğini düşünüyorum. Bunu basitçe şöyle anlatabiliriz. Hem çevre krizleri, yani ekolojik sorunlar, ekonomik sorunlar, siyasal sorunlar. Bunların hepsi eş zamanlı yaşanınca çarpan etkisi yapıyor. Yani 1 artı 1 artı 1 olmuyor, çarparak gidiyor. Bu da benim şöyle bir gözlemim var. 30 yıldır akademinin içindeyim.
Hı hı.
Bir olgunlaşma görüyorum gençlerin tavrında ama bunu çok da olumlu da görmüyorum.
Hı hı.
Çünkü bu kaygıyla beslenen, yani her adımını dikkatli atmak zorunda her anlamda gençler.
Hı hı.
Bu bir sıkışmışlık duygusu da tabii ki yaratıyor ve şey hani ama buna da çelişkili bir durum daha var.
Evet. Hı hı.
Farkındalık da çok yüksek. Çünkü dünyayı takip eden eğitim düzeyi gelişmiş gençlerden söz ediyoruz.
Hı hı.
İşte bunların arasındaki fark, fırsatlarla hayaller arasındaki fark da bazen bireysel, bazen de toplumsal krizlere neden oluyor kanımca.
Evet. Hı hı. Evet. Gençlere yeterince yatırım yapıyor muyuz?
Şöyle, benim düşüncem hani gençlerin kendilerini mesela diyelim bir liseyi bitirdiğinde hani insan psikolojisi açısından nedir? Bir şey yapabilmek, hani bir şey üretebilmek. O alanda aslında hani bir lise mezunu gence baktığımızda belli bir yaşam becerisi yok. Yani tek şey işte üniversiteye girmek. Yani bir eskiden olduğu gibi bir takım mesleki beceriler, yaşam becerileri yok.
Hı hı.
Çünkü daha steril bir ortamda yetişiyor. Kentleşme, hani bir İşte köy toplumu orada ne bileyim en azından bir işte tarlada şurada burada bir şeyler yapar insan. Doğayla iç içedir. Burada steril ortamlarda yetiştikten sonra da birdenbire hocamın dediği gibi onları bekleyen hani işte üniversiteyi bitirecek, ondan sonra ne olacağı belli değil. Ve o zaman da hiçbir şeye sahip olmayan ve kendilerini bir şey yapabilme anlamında da yetersiz hissedebiliyorlar.
Hı hı.
Hele bir de sosyal çevresi de yoksa ya da o sosyal çevre çok da pozitif değilse bu sefer çok sıkıntılı bir durum ortaya çıkıyor diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Bu da mutsuz gençlerin olmasına yol açıyor.
Evet.
Zaten veri de şunu diyor. 10 yıl önce gençlerin yalnızca %9'u kendisini mutsuz olarak tanımlamış veya çok mutsuz olarak ve bu oran bugün %22'ye yükselmiş. Yani 10 yılda %22'ye yükselmiş. Bu durumda gençler mutsuz ve umutsuz gibi görünüyor. En azından burada bir yükseliş var. Çünkü gençler işte ekonomik zorluklar konuştuk ve hayal kırıklıkları sebebiyle baskı altında hissediyorlar. Yetersizlik ve değersizlik hissi de çok yaygın. Sosyal medyanın mükemmel hayatları mı artık, işsizlik mi yoksa gelecek kaygısı mı bu duyguyu besliyor? Bakalım biraz da bu konuyu inceleyelim.